Selamlar gençler. Bugün saatte çok güzel. Evet arkadaşlar. Bu arada 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız şu anlık kutlu olsun. Bugün de 23 Nisan özel arkadaşlar. Arkadaşlarımla beraber bomba alacağız. Ee, ve arkadaşlar patlatacağız. Çok değişik bir video olacak. Yanımda da evet Eyüp var
Arkadaşlar ben de varım.
Evet Eyüp var.
ve arkadaşlar bir saniye.
Arkadaşlar mahalleyi bombalayacağız.
Arkadaşlar bir de ben varım arkadaşlar.
Kameraman Gökay.
Bir bir 3-4 tane alacağız yani.
Alabildiğimiz kadar arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi biz almaya geçiyoruz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar bu bombalarımızı aldık. Tanesi tam 1 TL'ye.
Şuna basınca şişiyor. Sonra 5-10 saniye sonra patlıyor.
Arkadaşlar biliyorsunuzdur zaten siz.
Evet arkadaşlar.
Önce şurada bir e, basıp patlatacağım.
Evet şimdi hemen
Arkadaşlar
İlk Gökay yapıyor.
kaçmamız lazım.
önce ayakla mı basayım elle mi?
Bence ayakla bas.
Gökay onları uzağa at.
Hayır oğlum bir şey olmaz bunların.
Aynen.
Onlar da etkisiyle
Evet
Arkadaşlar dur dur dur.
patlamasın.
evet patlamaz.
Bekle like istemedik like istemedik.
E, 20 de olabilir lan.
20 like. 20 arkadaşlar. 20 like.
15 ya da 20 like hadi.
İleri şuraya at.
Bak şiştiği zaman direkt atıyorsun tamam hadi.
Tamam oraya atacağım. Bir dakika basamadım.
Şişti.
İşte arkadaşlar attım. Orada şiş. Eren çok bir şey olmaz. Biraz yakına git.
Ana.
Evet arkadaşlar. Git.
Arkadaşlar sesi az.
Arkadaşlar şiş çok şey değil ama. Arkadaşlar arkadaşlar şimdi mekanımı bulduk.
Arkadaşlar şu an buradayız.
Anıta geldik.
Ee, bu videoya 20 like gelsin artık yani.
Arkadaşlar bunları ikisini de yan yana şöyle yan yana
Arkadaşlar ikili patlatacağız bu sefer ya.
Bu arada ar-
koyup aynı anda gece şöyle ikimiz de basacağız tamam mı?
Tamam hazır mıyız?
Bekleyin.
Eren abi, Eren abi, Eren abi, Eren abi, Eren abi.
Abi sen şöyle en arkaya geç.
Yeter yeter.
Bak topuğunla bas.
Eren hızlı ol tamam mı?
3, 2, 1.
Abi.
Arkadaşlar sesi çok fazla çıkmıyor. La.
Oy kanka tozu hala üstüne duruyor bak.
Bu ne la?
Kimyasal kanka elleme.
Kimyasal arkadaşlar. Şimdi son iki tane kaldı.
Arkadaşlar.
Birini de iyi patlasın arkadaşlar.
Aga ikisini de ben... Yok birini Eren.
Basıyorum abi.
Ben bir ben
Arkadaşlar like'ınızı atın.
Ben çalkalayacağım bir de.
çekiyorum bunu. Evet.
Kanka.
Uzaklaş.
Tamam hazır mıyız? 3, 2, 1.
Evet.
Kanka bırak bırak burada dursun. Patlamıyor.
Hayır oğlum ya.
Öldü. Yok bir şeyler.
Arkadaşlar Eren elini alıp atacaktın aslında.
Sen bir de çalkalayacaksın Eyüp.
Ay, a, elimi alacağım.
Çakalım.
Çekil Eren.
Dur bir dakika.
Direkt atacağım.
Dur bir dakika bir dakika. Önce bir de çalkalarını belki.
Dur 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 yeter yeter.
Çakalama.
Tam üstüne bas ondan sonra çalkala elini alıp. Şimdi elini al çalkala elini al çalkala.
At. At. 20 like gelirse çok sevinirim. Bay bay.